Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlellahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Allah Resulü'nün Ebu Zer Gıffari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebu'l Esved-i Duveli şöyledir. Ebu Zer Cündeb bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de peygamberin huzuruna vardım. Mescidde peygamber ve onun yanı başında oturan Emirül Müminin İmam Ali'den başka kimse yoktu. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, Allah'ın onunla bana fayda vereceği nasihatta bulunun. Allah Resulü, ey Ebu Zer hoş geldin, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle ekledi. İnni musike bi vesiyetin fehfadaha. Ey Ebu Zer, sana bir nasihatta bulunacağım. Bu nasihatımı iyi ezberle, iyi belle. Fe inneha cami'atun li turuğul hayr ve subulihi. Sana edeceğim bu nasihat tüm güzelliklerin yolunu bir araya toplamıştır. Fe inneke in hafiztaha kâne leke biha kiflan. Ey Ebu Zer, eğer bu nasihatıma kulak verir isense, bu nasihatımı günlük hayat ve yaşamına aktarır isense hem dünya saadetine ulaşmış olursun, hem de kıyamet saadetine ulaşırsın.
Peygamberimiz Ebu Zer'e nasihatında yakin ve faydalarına değindikten sonra nasihatının devamında Ebu Zer'e şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, istagni be ginallah yugnikallah. Ey Ebu Zer, Allah'ın zenginliğiyle zengin ol, Allah seni zengin etsin. Fekultu ve ma huve ya Resulallah. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bu nedir? Ne buyurmak istiyorsunuz? Kâle gâdâ'u yevmin ve aşâi leyletin. Femen qani'a bima rezakahullah fehuve agnan nas. Allah Resulü buyurdu ki, gündüz ve akşam yemeğidir. O halde kim Allah'ın rızık olarak verdiğine kanaat eder ise, onunla yetinir ise insanların en zengini olur. Yani bugünün yemeğine sahip olundu mu artık başkalarına el uzatmamak gerekir. Başkalarının malına göz dikmemek gerekiyor. Yarın ne olacak diye düşünmemeliyiz. Elimizdekiyle yetindiğimizde, kanaat ettiğimizde insanların en zengini sınıfına gireriz. İnsan elindekiyle yetinir, kanaat eder ve kalbine fakirlik ve yokluk düşüncesini yol vermez ise insanların en zenginidir. Yarın eğer böyle bir düşünceye girerse insan kalbine yokluk, kalbine fakirlik düşüncesini sokar ise, yol verir ise insan dünyadan, hayat ve yaşamdan lezzet alamaz. İnsan kalbine yol verdiği bu yokluk ve fakirlik düşüncesiyle başkalarına el uzatmak zorunda kalır. Aziz ve onurlu olmak isteyen bir kul, bir insan Allah'ın verdiğiyle yetinmelidir. Elinde olanlarla yetinmelidir. Aç gözlü ve tamahkar birisine insan ne kadar da mal ve servet verse onu asla doyuramaz, onun gözünü asla doyuramaz.
Kanaat sermayesine sahip olanlar hayat ve yaşamında kendisine, ailesine, eşine, dostuna vakit ayırabilmişlerdir. Ama Allah korusun, kanaat sermayesine sahip olmayan bir kişi ne kendisine vakit ayırabilmiştir, ne ailesine, ne eşine. Bir de bakmış ki ömür bitti, artık iş işten geçti. Dolayısıyla değerli müminler, değerli kardeşlerim, dünyada sahip olduğumuzla yetinmeliyiz. Allah'ın bize rızık olarak verdiğiyle yetinmeliyiz. Emir el-Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Eşreful gına terkil muna. En şerefli zenginlik uzun arzulara kapılmamaktır. Uzun arzuları terk etmektir. Niceleri nice uzun arzulara sahiplerdi. Ama hiçbirine ulaşamadan toprağın altına girdiler. Bizim kendimiz de bu yaşa kadar nice arzularımız oldu, nice uzun plan projelerimiz oldu. Kaçına ulaşabildik, hangisini yerine getirebildik? Beşer Allah'ın hazinesine göz dikmelidir. İnsanların eline göz dikmemelidir. Ümit beslememelidir. Bu duygu ve haslete sahip olmak ise nefis tezkiyesini gerektiriyor. Yani Allah'ın hazinelerine göz dikmek isteyen birisi nefsinden başlamalıdır. Gözünden başlamalıdır. Nefsini besler ise, nefsini tabiri caizse kıvamına getirir ise Allah'tan gayrı hiç kimseye ümit bağlamaz. Hiç kimsenin malına göz dikmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Zenginlik malın çokluğuyla değil, zenginlik bankadaki euroların, dolarların, altınların, gümüşlerin çokluğuyla değil. Bilakis zenginlik nefsi bir duygudur. Nefsin zenginliğidir. Gözün tokluğudur. Takvalı bir kişi, mümin, dindar bir kişi rızkı için endişelenmez. Yarın ne olacak? Endişelenmez. Bu düşünceye kapılmaz. Çünkü yarını görüp görmeyeceğimizi bilmiyoruz ki. Takva ile rızkın bolluğu arasında derin bir irtibat var.
Takva ile rızık arasındaki irtibatı bilen birisi bu hedef doğrultusunda hareket eder. Takvalı olmaya gayret gösterir ve Allah'ın asla ve asla kulunu mağdur etmeyeceğini, kulunun rızkını vereceğini güçlendirir imanında, nefsinde, gözünde. Hiç şüphesiz insanın bir takım kaçınılmaz ihtiyaçları vardır. Hayat ve yaşamında da bu ihtiyaçlarını gidermesi önemlidir, elzemdir, yüce yaratan farz kılmıştır. İnsanların marifet ve imanları eşit olmadığı gibi rızık konusunda da telaş ve düşünceleri de eşit değil, bir değil. Herkes imanı doğrultusunda rızkı konusunda düşünüp telaşa kapılmaktadır. İmanı güçlü kişiler, İman ve marifetini çoğaltan kişiler Allah'ın rızka kefil olduğuna yakin ettikleri için rızık konusunda korkuya kapılmamaktadırlar. Asla tereddüte düşmemektedirler. Ama imanı zayıf kişiler, ama marifetini güçlendirmeyenler, dikkat edin, rızık konusunda kaygılanmaktalar. Kendilerini helal haram demeden sağa sola vurabilmektedirler. İnsan teslimiyetle, Allah'a olan itikat ve inancıyla öyle bir makama ulaşabilir ki o makamda artık tamamen rızık konusunda bir kaygı ve düşünceye kapılmaz. Allah'ın istediklerine teveccüh eder. Allah benden bugün ne istiyor? Allah ne yapmamı istiyor? Buna odaklanır. Bu merhaleye varan birisi dünyevi işlerinde, rızkında asla bir derde, sıkıntıya kapılmaz. İnsan asla şunu unutmamalıdır. Şundan da gafil olmamalıdır ki ne yaparsa yapsın Allah'ın iradesi, Allah'ın isteği gerçekleşmektedir. Bizim hiçbir irademiz, isteğimiz gerçekleşmez. Sadece Allah'ın iradesi ve isteği gerçekleşir. Allah bizim hakkımızda bir şeyi irade etmiş ise, bir şeyi istemişse o gerçekleşir. Şu hadise dikkat edin. Avhallahu Teala ila Davud. Allah Azze ve Celle Davud peygambere vahyetti. Ya Davudu turidu ve uridu ve inneme yekunu ma uridu. Ey Davud, sen de bir şeyleri irade ediyorsun, sen de bir şeyler istiyorsun, ben de bir şeyleri irade ediyorum ve bir şeyler istiyorum.
Fe in eslemte lima uridu yekfike ma turidu. Ey Davud, bu istek ve arzunda, iradende benim irademe ve isteğime teslim olur isense, benim arzu ve isteklerime tamamen teslim olur isense, arzu ve isteklerine ulaşırsın. Ne istiyorsansa ona ulaşırsın. Ve in lem tuslim lima uridu et'abetuke fima turid. Ama benim arzu ve isteklerime teslim olmaz isense, benim arzu ve isteklerimi yabana atar isense, kendi arzu ve isteklerine ulaşmada seni zorluk ve sıkıntılara düşürürüm. Çalışırsın, çabalarsın, koşturursun ama neticeye ulaşamazsın. ثُمَّ لَا يَكُونَ اِلَّا مَا اُرِيدُ. Sonunda da görürsün ki yine benim iradem, isteğim gerçekleşmiştir. Senin hiçbir iraden ve isteğin gerçekleşmemiştir. Evet, bu hadis doğrultusunda da, bu nurani buyruk konusunda da hepimiz yer yer yaşam ve hayatımızda, kendimizde ya da etrafımızda görmüşüz, şahit olmuşuzdur. Kimileri nice zahmetlere katlanmışlar, nice gece gündüz demeden zahmet çekmişler ama hiçbir yere varamamışlar. Kimileri de küçük bir çabayla, küçük bir şeyle büyük makamlara, büyük servetlere ulaştıklarını görmüşüzdür. Ahlak alimleri teslimiyet makamının tevekkül ve rıza makamından üstün olduğunu beyan buyurmuşlardır. Yüce Allah müminleri teslimiyete davet ediyor. Teslim olun Allah'a. Dikkat edin, savaşlarda esir alındığında, birisi teslim olduğunda, yani tüm iradesiyle artık karşı tarafın emrine geçmiştir. Hiçbir iradem yoktur yani. Beşer, kul, hakikatta insanlar Allah'a bu şekilde teslim olmalıdırlar. Yani tüm iradem, varlığım, benliğim, her şeyim senin iradendedir Rabbim. Böyle teslim olur isek Allah bizi azizlerden eder, Allah bizi yücelerden karar kılar. Ayet-i kerimede yüce yaratan şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi kaffeten.
Ve la tettebi hutuvati şeytan innehu lekum eduvvun mubin. Ey iman edenler, topluca hep beraber barış ve güven İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin, şeytanı takip etmeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Sizi sırat-ı mustakimden alıkoymak için gece gündüz düşmanlık gütmektedir. Merhum Allame Tabatabai bu ayetin tefsirinde şöyle buyuruyor. Silm, İslam ve teslim hepsi aynı maddeden türemiş ve bir manada kullanılmıştır. Üçü de aynı manayı taşımıştır. Bu ayeti kerimede Yüce Allah müminlere hitap almıştır. Ey iman edenler, ey Allah'ı kabul edenler, hep birlikte tümünüzü barışa davet ediyorum. Barışık olun birbirinizle. Ve bu ayete göre hem bireyler barış içinde olmalıdır, hem de toplumun kardeşçe yaşaması emredilmiştir. Hem kendi içimizde kendimizde barışık içinde olmamız gerekiyor. Ailemiz içinde ailemizle barışık olmamız gerekiyor. Hem de camia olarak, toplum olarak, mahalle olarak, şehir olarak, devlet olarak, dünya olarak barış içerisinde olmalıyız. Allah bizi buna davet etmiştir. Beşer kendi aklına, kendi gücüne, kendi görüşüne güvenmemelidir. Allah'a ve Allah'ın gönderdiği elçilere tabi olmalıdır. Dikkat edin, tarihte Allah'ın elçilerine tabi olmayanlar helak olmuşlardır. Allah azap göndermiştir onlara. Allah'ın elçilerini yabana atıp kendi görüş ve arzu isteklerine tabi olanlar helak olmuşlardır. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kullu men temesseke bil urvetil vuska fehuve nac. Allah'ın ipine sımsıkı sarılanlar kurtuluşa erirler. Felaha ulaşırlar. Ehl-i Beyt imamlarına, ey peygamberin evladı, Allah'ın ipine sarılmak nedir? İnsan nasıl Allah'ın ipine sarılır diye sorduklarında imam buyuruyor ki Allah'a teslim olmakla. Tüm varlığınızla, benliğinizle, her şeyinizle Allah'a teslim olur iseniz Allah'ın sağlam halkasına, sağlam ipine sarılmış olursunuz. Allah bizleri ilahi ipe, ilahi halkaya sarılanlardan karar kılsın.